Hayat sık sık bize yalnız başımıza üstesinden gelemeyeceğimiz kadar zor sorunlar çıkarır. Hastalık, bozulan ilişkiler, bitmeyen borçlar ya da kırılamayan alışkanlıklar. Güçlü olmamız söylenir. Ama gerçek şu ki çoğu zaman çok zayıfız. Kral Davut bu zayıflığı çok iyi bilirdi. Savaşların ortasında tek başına kazanamayacağını fark etti. Bu yüzden şöyle dedi: "Sen benim çerağımsın, ya Rab, Rab karanlığımı ışığa çevirir." Davut, Tanrı'yı ışığı ve gücü olarak gördü. Yalnız savaşmadı. Tanrı onunla birlikte savaştı ve bu yüzden zafer kazandı. Kutsal kitapta çerağ kelimesi sadece ışığı ifade etmez. Bu, Tanrı'nın rehberliğini, korumasını ve yaşamın kendisini temsil eder. Davut, her zaferin kendi gücünden değil, Tanrı'nın kudretinden geldiğini söyledi. Eski çağlarda bir kralın savaşta zafer kazanması, ilahi desteğin kanıtı olarak görülürdü. Ancak Davut sadece Rabbin gerçek zafer kaynağı olduğunu ilan etti. Tanrı ona güç verdi ve onu yüksek bir yere yerleştirdi. Bu sadece Davut'un hikayesi değil, bu, kutsal kitap boyunca uzanan bir tema. Tanrı her zaman halkı için savaşır. Çıkışı düşünün. Tanrı, İsrail'i Kızıldeniz'de kurtardı ya da Yeşu, Tanrı'nın yardımıyla Kenan'ı fethetti. Tüm bu hikayeler İsa'yı işaret eder. İsa yeryüzüne geldi ve en büyük düşmanlarımız olan günahı ve ölümü çöldeki haçta yendi. Bizim için savaştı ve kazandı. Ve ona güvenenlere, o kendi ruhunu verir ki biz de hayatın savaşlarını yenebilelim. Şu anda neyle mücadele ediyorsun? Acı, korku, suçluluk, cesaretsizlik ya da bağımlılık mı? Eğer yalnız savaşmaya çalışırsan, yorulursun. Ama İsa'nın adını çağırır ve Tanrı'nın gücünü ararsan, o seninle savaşır. Tanrı senin çerağın, karanlıkta yolunu aydınlatır ve adımlarını geyik gibi sağlam yapar. Yalnız savaşma, İsa'ya dayan. O zaten zaferi kazandı ve onda sen de kazanacaksın. Bugün onun adını çağır ve bir adım ileri at. Tanrı seninle ve o seni zafere götürecek.